Aman desinler desinler şekeriz. Lan sen de kimsin?
Bunun bir önemi yok. Bunu al.
Sağ ol.
Dur bir dakika.
Diye soramadım.
Diyecek sözün var mı?
Ah. Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni, ah bir bilsen.
Hadi o Immortal aldı.
Nasıl kapıldım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni.
Neon adamın ayaklarına sık.
Buz her yanımda yine,
Ananı sikeyim.
kalbinin içinde olmayı bıraktım ben. Gözümü kapattım ve korkma söyle sevgilim, neye bulaştın?
Patladı ya.
Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni, ah bir bilsen. Nasıl kapıldım, arkama baktım.
Oğlum siz
Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni. Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni, ah bir bilsen.
Jet
Nasıl kapıldım.